Kanalıma hoş geldiniz. Bu bir ürün tanıtım videosu olacak. Sizlere tanıtmak istediğim ürün bağda, bahçede, her yerde yanınızda taşıyabileceğiniz A101'de satılan Orcamp'ın portatif gaz ocağı. Şimdi kutusunu açalım ve içinden neler çıkacakmış bakalım. Kutuyu açtığımızda içinden sadece ocak çıkıyor. A101'de satılan bu ocağın yanında herhangi bir tüp gelmiyor. Dışarıdan aldığımız bu tüp ise gayet portatif ve küçük. Ocak kutudan çıktığında bu bölüm ters olarak gelmiş oluyor. Siz onu bu şekilde ters çeviriyorsunuz ve bu şekilde kullanılıyor. Şurada bir kapak var. Onu açıyoruz ve yedek tüpün kapağını çıkartıp buraya yerleştirmemiz gerekiyor.
Kartuştan bahsedelim. Kutu içerisinde kartuş bulunmamakta. 227 gram ağırlığında ve 500 ml hacmi var. İnternet sitelerinde 40 ila 50 lira arasında satışta. Tüp gaz bayilerinde de yakın fiyatta bulabilirsiniz. Ayrıca A101'in online sitesinde 39,95'e satışta. Şimdi kartuşun nasıl takıldığından bahsedelim. Orcamp, bütan, propan gaz karışımı 500 ml. Kırmızı kapağını çıkartıyoruz. Şurada kesik bölüm var. O buraya gelecek. Kaldırıyoruz. Uç kısmı önce takıyoruz.
Şu arka kısımda burası da şuraya gelmiş olacak. Sonrasında mandalı aşağı doğru indirdiğimiz zaman tüpü takmış oluyoruz. Şu anda ocağımız kullanıma hazır.
Şimdi kartuş haznesini kapatalım.
Çevirelim ve ocağımızı çalıştıralım. Çevirdiğiniz zaman sola doğru, en sonunda çıt manyetonlu ateşleme yapıyor ve gördüğünüz gibi ocağımız yanmaya başladı. Kısabilirsiniz. Ocağın alev ayarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ve en sona getirdiğinizde de ocağımız kapanmış olur.
Kartuşu değiştirmek için
üst kapağı açtığımızda bu tüp yerinden emniyet kolunu yukarı kaldırmadığınız zaman çıkmıyor. Şu anda artık yedek tüpü yerinden çıkartabilirsiniz. Emniyet kilidinden de bahsedelim. Bu kolun görevi tüpü yerine taktığınız zaman sıkıştırmak. Ama eğer bu ayar kolu açıksa bu kilit aşağıya doğru inmiyor. Böylece siz açıkken tüpü sıkıştırmamış oluyorsunuz. Şöyle kapalıyken tüpü yerine taktığınız zaman Kilit aşağıya doğru iniyor ve sıkıştırıyor. Böylece rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca bu ürünü çakmak gazı ile de kullanabilirsiniz. Bu şekilde fiyatı bir miktarda ucuz olabilir. 270 mililitre yarısı kadar bir gaz alıyor ve fiyatı da 15 TL. Bunu kullanabilmek için bunun ucuna eskiden şu kapaklarda silikon uçlar oluyordu. Ama artık o silikon uç çıkmıyor. Bir tanıdık vasıtasıyla biz bulduk o silikonu. Şu şekilde takıyorsunuz ve yerine yerleştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi çakmak gazıyla da ocağınızı kullanabilirsiniz. Bir miktar daha ucuza gelmiş olur ama gaz kaçağına da dikkat edin. Böylece bir videonun sonuna gelmiş olduk. Bu videomda sizlere bağda, bahçede, her yerde yanınızda taşıyabileceğiniz Orcamp'ın portatif gaz ocağını tanıtmış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.